Birlikte bu zırhın vlogunu çekeceğiz. Hatırlıyorsunuz ki önceki videoda biz bunu vlog çekecektik. Ama ben orayı kestim. 62 bin yapmıştık ve bunu atmıştık. Çünkü ben orayı kestim. Neden diye sorarsınız arkadaşlar. Çünkü vlog düzgün olsun yani. O yüzden işte burayı kestim ve hemen şekilde vlogumuza geçelim. Arkadaşlar şu şekilde kısa bir tur yapalım. Hemen bu şekilde gözlüğümüz var. Burada kanatlarımız var. Arkadaşlar buna basınca bakın. Hop böyle oluyor. Ve şekilde oldu. Şekilde arkadaşlar yeni şeyler geldi buraya. Şekilde. Hemen buralara falan bakmaya gerek yok. 9 tane şeyimiz var bizim. Hemen arkadaşlar buradan koşturalım. Arkadaşlar bizim 5000 altın yapmamız gerekiyor. 5000 altın hemen yapalım. Arkadaşlar bakın. Hem buna basınca yükseliyor, hem buna basınca bu olmayınca şu şey olmayınca şu şekilde zıplıyoruz. Bizim zıplamamız olduğu için şu şekilde. Yani şu şekilde zıpladık, tamam. Buna basınca çok şey oluyor bu arada. Hemen şuraya bir girelim. Hedefimiz arkadaşlar biz şey yapmak istiyorum ben. Ayıcık. Yani efsanevi ayıcık istiyorum ben. O yüzden de <coughs> şekilde şey yapacağız. Evet, şekilde yaptık. Ve arkadaşlar buradan 5 seviye falan şeyler falan var. Bir dakika. 5 seviye değil. O neydi lan? Neyse. Bundan sadık dost takas edelim mi? Edelim. Ben bunu... Aa, bir dakika. Sadık dostumuz geçmesi gerekiyor. Neyse bir dakika. Hop, bu şekilde sadık dost takas et dedik. Arkadaşlar şekilde burada hemen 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 buraya hızlandırma koyalım. Şimdi insanlara bakacağım. Şu şekilde. Hemen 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 hemen. Bildirimler gelip duruyor. Bir dakika, şundan takas edebilir miyiz? Sadık dost takas edelim lütfen. Evet, ne takas veriyorsun? Teddy alırsa çok güzel lütfen. Lütfen ama binek olsun. Önce ben diyordum. Ne anda onu buraya şekilde koydum. Ne kızgın işareti koyuyor ya. Abi neden ya? Mükemmel şey. Bir dakika. Şunu. Ya Bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben hiç bulamayacağım herhalde. Sadık dost takas edelim mi? Mi? Ah tamam. Tanjidor. Bununla yani çok bir şey beklemiyorum. Hani yaygın kedi. Onaylamamı bekliyor. Ne yani nasıl? Bir dakika kedi. Onaylayayım mı? Yok ya. Onayladım. Belli ki takas etmeyecek. O zaman hemen biz diğer yerlere gidelim. Ben 5 seviye. Tamam. Bakalım bir sadık dost. Hadi be ya. Aha bir dakika şundan takas. Ya. Kesin o reklam izliyor. Hadi. Bet Alligator. Bakın benim boyum şu kadar oluyor. O yüzden bakın. Aa çıkabilir miyiz lan şöyle? Bir dakika. Deneyeceğim, yok çıkamıyoruz. Belki şekilde olur. Yok olmuyor. Şimdi biz ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Şunları bir dokunmaya çalışayım. Bunlar kimse 5 seviye değil burada. Hop. Bir dakika nereye girdi? Aa bir dakika. Buraya girmişken de şeylerimiz geldi mi bizim tek 1 TL'lik şeylerimiz. Herhalde bitti. Değil mi? Aynen bitti. Neyse. Tamam bitsin. Ne olacak? Abi bir dakika şunu hemen. Takas edelim mi? Bekliyor. Bu eylem şu an falan. Hadi. Neyse şöyle ama kaykaycıları soralım. Şu kaykaycıları sormuştum ben. Evet. Osman geldi. Berat lan bu değil Osman. Tamam sadece takas mi? Oyun bu arada şeyler. Neyse biz onu tartışacağız ama neyse. Arkadaşlar beni bulamayacağız neyse. Hemen kısa bir şey yapalım. Bisiklet. Woo. Bisiklet kötü ya. Buradan gelin kaykayımızı seçelim. Hoppa. Ama buraya çıkıyorduk. Nereye gidelim? Ben buraya çıkabiliyorum. Ne oldu? Çıkamıyoruz. Biraz bozuldu. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hoppa. Ne oldu lan? Ya hayır neyse. Hadi bak. Ya kimse beni araştırmıyor abi. Tamam. Hadi gerçekten dönelim. Burada çok şey var. Bir dakika. Şimdi deneyelim. Bak tamam. Ben bunu buraya koyayım. Kopma. Bunu hemen gelin. Hemen. Yaygın kahverengi. Ona. Sırası yaygın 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 yaygın. Arkadaşlar ona takas ettik. Bakın işte abi köpek ne ya? Bilmem ne işte takas takas lütfen. En sevdiğim tamam bilmem. Osman neyse. Sadık takas. Arkadaşlar yapacağım burada. Arkadaşlar normal binaya geri döndük. Çektik. Hemen şekilde şekilde.
Evet. Geldik. Yeni görevler falan var. Bunlara hiç şey yapmayacağım. Direkt bir şey oynayacağız. Crazy Run. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Çok önemli. Bakın. Çantam var. Burada gördüğünüz üzere şemsiyemiz. Açıyorsunuz böyle. Burada gördüğünüz üzere bumerang var. Fırlattık. Bakın bunları fırlatabiliyoruz. Şu şekilde gidiyor. Ama çok da uzağa gitmiyor yani şu şekilde. Araçlarla binebilir miyiz? Burada araç kullanamazsınız falan filan. Neyse hemen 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 hemen. Buraya da hızlandırma hızlandırma hızlandırma. Tamam, müthiş. İler sahte kapılar dikkat açık kapılarına geçmek daha zor. Sahte kapılar dikkat açık kapılarına geçmek daha zor. Biliyor muydun? Tabii biliyoruz. Tamam, bize öğreteceksin. 2, 1 ve let's go. Gördüğünüz üzere birinci ilerliyoruz. Hadi. Allah. Abi beni geçtiler. Zıpla. Ne oluyor? Tekerlek mi? Hemen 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 ilerle ve galiba üçüncü oluyoruz. Galiba ikinci aynen ikinci. Hadi, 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 koştur koştur koştur. Hayır. Hayır abi hayır. Hayır. Yes be. Neresi ya? Ya neyse üçüncüyüz. Hadi hadi. Hadi hayır hayır hayır. Yes be. İkinciyiz ikinciyiz ikinciyiz. Ve 450 ve 100 şey verdi. Arkadaşlar bu arada bu yükselmiyor. Kaç saattir olmuyor. Biz kaçıncıyız? Biz kaç? Üçüncü müyüz? Allah'ım sen bana sabır ver. Neyse ya neyse. Hemen arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz üzere bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar şu şekilde olmuştur. 2235 oldu ve şekilde hemen. Evet arkadaşlar şimdi buraya geldik. Hemen şekilde ilerleyelim. İlerleyelim. 320 şeyimiz var. Hemen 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 hemen. 320 bir tane bundan almak istiyorum. Aldım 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 aldım. Aldım aldım aldım. Bir saat Queen. Game over. Tetris var. Oynayalım mı? Ki oynayacağım. Arkadaşlar bir kez Tetris oynayalım. Kaç tane para kazanacağımızı görelim. Hoppa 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 hoppa. Tetris yani çok zor bir oyun ama biraz kolay. Evet şekilde.
Çok güzel ilerliyoruz. Mükemmel. Karamel. Aman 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 aman. Oo. 90 olunca demek buralara geldik. Öldük. Kaç verdi bize? 50 ve 10 tane şey tekrar oynayalım. Öyle öyle iki iki basıyorum. Hem yukarı hep yukarıdan gitsek ne olur acaba? Vazgeçtim. Ben buraya bir 150 milyar yaparsak var ya kaç para altın gelir? Bence 380 milyon. Çünkü acayip şey. Ne acaba yaparsak ne olur? Cidden ya. Tetris'in sonunda yani acayip. Mario ile karşılaştım. Abi öldük. 50 verdi gene. Son bir oynamamız ve öldük. 25 verdi. Tam ortadan bu şekilde yapsak ne olur? Oha lan ortadan yapma taktiği buldum. Çok güzel. Arkadaki şeylere takıldı aklım. Ve mükemmel ilerliyoruz. 50 oldu puanımız. Nasıl ölürüz ya? Neyse 50. Bir dakika. 175 altın. Ve 30 şeyden verdim. Mükemmel. 4. Artı 0 almadan ödüler. Falcon X'de 60 puan kazan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de like atın. Tamam mı? Bildirim açarsanız daha da kolay şeye ulaşırsınız. Neydi onun adı? Videoları uğraşırsınız. Güzel diyenler bu kanala bir like ve abone olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kaçtım.